Sonra şimdi arkadaşlar burada single olarak giderseniz, yani tek Montreal, Toronto yaparsanız, Toronto Montreal yaparsanız normalde tek olarak 50 cent, 48 cent, 45 cent vermeleri gerekir. Ama bazı firmalar var, ne yapıyor? Uyanıklık yapıyor. 25 cent veriyor veya hiç vermiyor 2 ay boyunca. Ne yapıyor burada? Team olarak veriyor. Yani yanında bir tane usta şoför olacak. Usta şoför kendi parasını alıyor. Ayrıyetten sana training verdiği için, yani usta şoförle yola çıktığınız için sana oradan da o usta şoföre 150-200 dolar da para veriyorlar. Tamam mı? Yine sen burada bir şey alamıyorsun. Ya da ne yapıyor? Usta şoförle veya teamle gidiyorsun mesela. Normal artık team'e koyuyor, tamam mı? 8 saat, 13 saat sen kullanıyorsun, 13 saat arkadaşın kullanıyor. Yine sen ve arkadaşın 25 sent alıyorsunuz veya 23 sent alıyorsunuz burada. Yine yetmedi. Yine zarardasınız. Bir de fazla iş yok. Mesela Kanada içerisinde fazla iş yok. Genelde Amerika'da işler var. O yüzden ben size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ehliyet alanlar için, alacak olanlar için ben size söyleyeyim. Kanada tamamen tıraş.
Para kazanmak
İstiyorsanız eğer mesela Kanada'da sen Kanada'ya geldin, ehliyet aldın, tamam mı? Siz Ontario eyaletinde kesinlikle başvuru yapmayın. O kadar boş adam var ki, o kadar boş adam var ki anlatamam. Hepsi de iş arıyor, bulamıyor. Benim gibi böyle kapı kapı dolaşıyor. O kadar başvuru yapmışım ki artık firmalar beni tanıyor yani. Ben mesela mail aldığım, attığım zaman veya gittiğim, ya yine mi sen diyor ya, yine mi sen? Yani o duruma geldik. Artık yani başvuru yapmadığım, gitmediğim firma yemin ederim kalmadı. Hepsine teker teker. Hatta road testlere bile giriyorum. Yine diyor ki iyi sürüşün güzel, mükemmel. Biz seni ararız. Nah beni ararsın. Çünkü niye öyle bir şey yok. Türkiye'deki gibi. Sen git biz seni ararız. Yani seni işe almadık anlamına geliyor. Bütün mesele ne biliyor musunuz? ABD vizesi yok. Şimdi Türkiye'den tırcı olmak isteyen insanlar var. Arkadaşlar var. Size söyleyeyim burada. Eğer online olarak veya İngilizceniz varsa, Avrupa'da tırcılık yaptıysanız, Kanada'da da tırcılık yapmak istiyorsanız kesinlikle Ontario eyaletinde başvuru yapmayın. Çünkü sizi işe almazlar. Alberta, Quebec, Montreal, Saskatchewan, British Columbia, oralarda müthiş şoför aranıyor ve kolay kolay bulunmuyor. Çünkü ne, oralar biraz soğuk. Vancouver biraz idare eder ama Alberta, Saskatchewan, Newfoundland, işte Nova Scotia, oralar hep soğuk, hep kar, kış. Ondan sonra dikkat etmeniz lazım. Eğer online üzerinden oralara başvuru yaparsanız Indeed yoluyla veya başka siteler yoluyla ve CV'niz güçlüyse, İngilizceniz varsa veya Avrupa Türkiye arasında tırcılık yaptıysanız, eğer Avrupa pasaportunuz varsa daha da iyi mesela. Almanya, Fransa, İtalya, Hollanda bir şeyler oldu muydu sizi daha alırlar ama Türk pasaportu ile pek sıcak bakmazlar. Ben size söyleyeyim. Hiç adamın işi olmaz. Tamam mı? Bilginiz olsun.
Ve dolayısıyla oralara başvuru yaptığınız zaman sizi alırlar ve oranın insanları beyazdır, sabittir. Yani böyle katkı, yani başka ırktan gittiğiniz zaman hepsi düzgün insanlar, iyi insanlar. Quebec'e gittiğiniz zaman mesela Quebec'te yana yana tır şoförü aranıyor. Mesela beni arıyor. Gelir misin diyor 6000 dolara, kalacak yer falan. Ben de evliyim diyorum, yapamam. Yemin ederim evli olmasaydım ben şimdi oraya taşınırdım. Ev kiraları 3+1 600 dolar. Quebec'te, Montreal'de 700 dolar. Eğer Fransızca öğrenmek istiyorsanız size devlet 800 dolar para veriyor bunun yanında. Ondan sonra ve orada tek bir ırk var, yani Fransız ırk, yani beyaz insanlara. Öyle saçma sapan ülkelerin insanlarını bulamazsınız böyle dalavara falan. Ve müthiş tırcılığa ihtiyaçları var. Tır şoförüne müthiş ihtiyaçları var. Eğer başvuru yaparsanız oraya yapın. Şimdi Kanada ile ilgili konumuz bu. Bilginiz olsun. Eğer daha da elinizden geliyorsa bu işi Amerika'da yapın arkadaşlar. Kesinlikle Kanada'yı bulaştırmayın. Gidin Amerika'dan ehliyet mi alırsınız, Amerika'da mı yaparsınız bilmem ama niye? Şimdi Amerika'da tır ehliyeti aldığınız zaman sabah alın, 2 gün sonra iş başı yapıyorsunuz. Niye? Çünkü oradaki sigortalar tecrübe, yani experience şartı koşmuyor Kanada'daki gibi. Adam direkt seni işe alıyor. Orada firmalar orientation diye bir eğitim var. 2 günlük orientation görüyorsun. Road test'e çıkıyorsun. Ondan sonra usta şoförle Amerika içerisinde bol bol dolaşırsın. O tır asla susmaz. Ve kilometre başı 50 cent, 70 cent, 80 cent arkadaşlar. Amerika içerisinde bu işi yaptığınız zaman tecrübe istemeden de direkt size adam, firma sahibi, sen şoförlüğünü ispatladıktan sonra anahtarı veriyor. Kardeşim, bu senin evin, bu araba senin. Ne yaparsan yap. Bu kadar basit. Biraz da İngilizce ihtiyacınız var. E-log diye bir sistem var. Artık Kanada'da da Kanada ayrıca e-log'a geçiyor. Yani hani not alıyorsunuz işte kalkış, yatış, istirahat falan. Artık onların hepsi şey oluyor. Mesela cihaza geçiyor artık. Bilgisayara geçiyor. Ben de onu öğrendim. Bunu öğrenmenizi tavsiye ederim. Dolayısıyla bu işi Amerika'da yapın. Eğer Kanada'da şöyle sizi işe alırlar. Sigorta önemli değil burada. Sigorta önemli değil. Çünkü Amerika, eğer ABD vizeniz varsa ve Kanada'nın oturma izni varsa sizde mükemmel.
Çalıştığınız için.
Burada mükemmel. Ve ABD vizesi varsa bütün firmalar havada kaparlar sizi arkadaşlar. Şöyle nefes vermezler. Sadece de ki benim ABD vizem var. I have US visa dediğin zaman havada kapar ve sana 50 cent 60 cent veriyor. Siz siz olun sakın. Team olarak da girseniz 35 sente 20 sente falan gitmeyin. Çünkü ABD vizeniz var. Korona zamanı şimdi vize almak zor.
Gerçekten zor. Konsolosluk bir açılıyor, bir kapanıyor, bir sürü soruşturmalar, bilmem ne, görüşmeler oluyor vize almak için. Ve şu anda Amerikan vizesi Kanada'da bir altındır, tamam mı? Bulunmayan bir altındır. Onu güzel değerlendirin. Tim olarak da gitseniz yine 50 sent isteyin arkadaşlar. 60 sent isteyin, korkmayın. Yine böyle şey yapın. Sıkıntı yok. Ondan sonra siz Amerika'dan zor Kanada'ya dönersiniz. Niye? Çünkü sürekli yoldasınız. Arizona'dan işte Chicago'dan bilmem nereye böyle sürekli yollardasınız ve aylığınız 7000 dolar, 8000 dolar, 9000 dolara geliyor rahat bir şekilde. Bir sıkıntınız olmaz ve sizden de kolay kolay para çalamazlar yani. Kanada'daki gibi değil. Bilginiz olsun. Aklınız varsa Amerika'ya yapın bu konuda. Ben size söyleyeyim. Ben de şimdi pasaport sıkıntım var. Onu bir halledeyim yakın zamanda. Direkt ABD vizesini alıp ABD yapacağım. Çünkü böyle görünüyor. Gerçekten Kanada'da tırcılık, iş bulmak tır sektöründe gerçekten zorlaştı. Lokal işler var. Ben lokale çıkmak istemiyorum daha doğrusu. Lokal bana göre değil. Benim aradığım sadece Kanada wide, yani bütün Kanada illeri. Bunun içinde arkadaşlar sigorta izin vermiyor. Lokal içinde de sigorta izin vermiyor. Yani Toronto içerisinde dolaşıp duruyorsunuz. Bir de bir tavsiyem daha var. Artık araçlar otomatike geçiyor. Uzun yolda olsa kısa yolda olsa kesinlikle manuel vites kullanmayın. Başınız ağrır, sürekli vitese ver, at, ondan sonra bozulur, yolda kalırsınız. Her taraf sıkıntı, soğuk bilmem ne. Bununla uğraşmayın. Her zaman otomatik vitesi tercih edin arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoyu niye yaptım? Çünkü insanlar soruyor ya abi ben Kanada'ya gelsem acaba ehliyet alsam para kazanır mıyım? Para burada yok arkadaşlar. Tırcılıkla ilgili Kanada'da para yok. Tekrar söylüyorum. Tırcılıkla ilgili Amerika'da para var. Paranın kralı Amerika'da. Al buradan ehliyetini, al Kanada'dan oturumunu, yapıştır bir tane Amerikan vizesi, ondan sonra başla çalış. Şimdi buradaki işverenler bir taşla iki kuş vurmak istiyor. Niye? Diyor ki ben bu adam nasıl olsa çalışıyor bende, tamam mı? Sadece Amerika istemiyor. Yeri geldiğinde Kanada'da da kullanırım ben bunu. Yeri geldiğinde Amerika'da da kullanırım. Bunun derdi bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi adam bana diyor ki tamam diyor oturumun var ama ABD vizen yok. O zaman beni kullanamaz. Onun istediği beni Amerika'da da kullanmak. Anlatabiliyor muyum? Şirketler böyledir. Ya herkes menfaatini düşünür. Dolayısıyla arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için yine görüşmek üzere. Soru cevabınız varsa muhakkak bana yazabilirsin. Ben size detaylı bir şekilde bilgi verebilirim. Yine görüşmek üzere. Kolay gelsin. Sağ olun.